Evet beyler, eski bir dostumuzla beraberiz bugün. Şöyle dışarıdan göstereyim size. Belki yağmur yağabilir, o yüzden tekrardan gösteremeyebilirim. Böyle sik gibi amına koyayım, telefon tutucu koymuş. Yarış motoruna telefon tutucu mu konur? <laughs> Haydi bakalım. Bu arada benim motora da pastacı daha yapılıyor. Hadi kolay gele. Evet beyler, herkese selam. Ne haber? İyisiniz. Ben efsaneyim. Ne oldu amına koyum her yerinden bir ses geliyor. Şurada. <laughs> Abi huyom da huyom. Huyom da huyom. Senin de sinyalin. Şöyle bir yere çekeceğim. Size bir göstereceğim. Hatta şöyle yokuş yukarı olsun. Amına koyayım Yakışıklı dursun. Karşınızda. Huyosung GT 250 R. Abi biliyorsunuz ki bu motor benim. Tanınma motorum. Bu motorla tanındım, bu motorla büyüdüm. Her şeyi bu motorla yaptım. Bu motor gerçekten 10 numara 5 yıldız abi. Yani evet çok fazla sevmeyeni var. Evet çok fazla e, kroni arıza sorunu çıkabiliyor. Ve evet, en iyi 250'lik değil. En hızlı 250'lik değil. Ama benim gözümde her zaman bu kocaman deposuyla, bu işte göstergesiyle, aynalarıyla, frenleriyle, oturuşuyla dünyanın en güzel 250 lik motoru abi. İstediğinizi söyleyin. Huyosung alınır mı, alınmaz mı konusuna şimdi girmeyeceğim. Çünkü Huyosung alınmaz diyenlere katılıyorum. Huyosung alınmaz. Eğer ki Huyosung'un ustası yoksa bu şartlarda zaten internette dolaşan Instagram reels'ini görmüşsünüzdür. Kusursuz kalmayın abi. bizi mekanikte zorluyor. Usta olarak biz yapamıyoruz. Abi yapamıyorlar <laughs> işte. Sorun da burada başlıyor zaten. Yoksa motorun kendi başına bir sıkıntısı yok. Şu anda gelen sesler bu arada ön farın altından geliyor. Bu sahibi olan arkadaş hayri birazcık Farı gittiği için farını değiştirmeye çalışıyor kendisi. Sonrasında yayları takamıyor falan oluyor filan oluyor işte. Ses oradan geliyor. Onun dışında şey yok yani. Hani öyle anlamayın. 250 camiasında ustasından kaynaklı bu motor birazcık üzülür yani. Bu motorun sahibi de üzülür, motor da üzülür çünkü yağmur başladı bu arada. Şöyle bir sıkıntı var abi. V motor ustalar V motordan anlamıyor abi. Bilmiyorlar abi V motorun nasıl bir şey olduğunu nasıl çalıştığını bir de uğraşmak istemiyorlar. Düşünsene R25'e e, adam 10 dakika uğraşıyor. Yağını değiştiriyor, balını değiştiriyor, geçiyor. Bunda yağını değiştiriyor. Yağ filtresi direkt takılmıyor. Sökeceksin, iç filtre alacaksın falan. Ya böyle basit şeyler e, ustaların gözünden kaçıyor ve istemiyorlar abi. Bir motor rolantide durmuyor, düşüyorsa o motorun Hemen rölenti sensörünü değiştirmeye çalışıyorlar. Abi böyle bir şey olabilir mi amına koyayım? Huyosunklarda rölenti dalgalanması oluyor, düşüyor, stop ediyor vesaire ise ilk bakacağınız şey bujiler ve buji pipolarıdır abi. Yani bunu ustalar bilmiyor rölenti sensörü. Adam gidiyor rölenti sensörünü değiştiriyor. 1000 lira, 1500 lira ona veriyor. Sonrasında e, arızası da çözülmüyor. E, öyle olunca tabii ki de bir daha ustaya götür. Ulan bu neyden de deyip motoru açıyor amına koyayım adam. Enjeksiyon ayarı yapılmayan motor enjeksiyon ayarı yapılacak dediler lan. Yani anladın mı? Bu ustalar yüzünden zaten biz bu durumdayız. Huyosun bu yüzden bu durumda. Ben zamanında Kuralkanla da çok görüştüm Kuralkan'ın satış müdürüyle. Adam'a dedim ki ulan ben sizin motorunuzu tanıtıyorum. Bu ülkeye Huyosun ciddi 250 arı ben tanıttım ben söyledim. E ben e yani insanları cesaretlendiren de benim. Çünkü hiç kimse alın demiyordu. Ta ki benim GT250 ara kadar. O motor da çok güzeldi bu arada. Yani sıfır ayarında almıştım ben onu. O yüzden güzel de baktım. Biliyordum, öğrendim de. Ama şimdi bakıyorsun Hyosung alınır mı alınmaz mı konusunda. Ben de olsam almayın derim yani şu anda. Bana biri gelse dese ki Hiosung... Bunu da ben aldırdım bu arada Hayri'ye. Ben gittim baktım. Güzeldi o yüzden al dedim. Yoksa alınabilecek bir motor değil. 7000 kilometrede bu arada bu motor daha. Şu an piyasada 30.000'den aşağı motor yok. Ayrıca 2013 ile 2014 arasında hiçbir fark yok diyen adam çok büyük yanılgı için abi. 2013 model Hyosung'lar acayip farklı. Yani 2014'ten, 2015'ten, 2016'dan çok farklı abi. Tamam, 2015, 2016, 2017'de renkler değişti. Birazcık işte e, egzoz üçgenleşti falan, bunlar değişti ama 2013, 2014 arasında hiçbir fark yok güya. Ama bakıyorsun dağlar kadar fark var abi. Bu motorla ilgili bıraksanız beni 20 yıl konuşurum. Piyasada, Eskişehir'de falan benim öğrettiğim adamlarda <laughs> <laughs> i̇şte usta olmuş, onu şöyle yapacağım, böyle yapacağım demeye başlamışlar falan. Olur abi, olur. Hepsi olur. Yani dünkü boklar her zaman biliyorsunuz ki bizden her zaman daha çok şey bileceklerdir. Bu motorun ustası, ya şöyle söylemeyi sevmiyorum. Bu motorun ustası benim. Ben hiçbir zaman bu ee, evet ego vesaire e, vardır birazcık bende şey yaparız ama yani e, bu motorun ustası benim de, de diyemem yani ama bu motorun ustası benim <laughs> siz öyle anlayın. E, i̇şte bir sorun olduğunda bir sıkıntı olduğunda nokta atış şeylerle söyleyebiliyorum abi. Geçen mesela bir haftadır e, bujisiyle bilmem nesiyle uğraşıyor. E sürekli bir sıkıntı var abi yok değil Huyosung'un kroniği vardır Huyosung birazcık böyle bakım ister birazcık böyle en iyisinden kullanmanı ister Vites geçişlerinde vites bulamazsın öyle kolay kolay yani boşu bulamazsın kolay değildir Ama her şeyin dışında şöyle geçerken bir dükkanın aynasından bakmak kendine Abi O işte o keyif işte her şeyi alır götürür abi senden Dışarı çıktığında sana bakanlar o abi bu motor kaçlık ya falan filan yani e bu olur abi bu çünkü Hyosun bambaşka bir motoru. Bunun görünüşü, duruşu, gidişi. Bu arada gidişi de R25 çıktım artık bozuldu diyorum ben her zaman. R25'ten bu çıktığında 2013 yılında R25'te 2013'ün yılı sonlarında 2014'e doğru çıktı yanlış hatırlamıyorsam. E, r çıkana kadar bu motor sınıfının en hızlı 250'lik motoruydu. Çünkü V motordu. Torku iyiydi. 250'likti. Top speed'de çok daha iyiydi. Torku şöyle iyiydi. Şimdi diyeceksiniz olan kalkışta motor gitmiyor. Sesi bu arada abi. Abi sesi var ya. Hüosung sesi diye bir şey var abi. Özellikle bu egzozla değil Tiger. Bu orijinal egzoz var şu an üzerinde. Tiger'ın eski tip egzozları var. Böyle Made in Türkiye değil. Made in neydi? <laughs> USA mıydı Tiger? Neydi amına koyayım bir şeydi. Eski Tiger'lardan olacak abi. Buna bir takarsın kafayı yersin ya. Böyle bir güzellik yok. Böyle bir güzel ses yok. V motorun o düşük hacmin verdiği ses var ya. Orgazm sanki. Şimdi şurada bir yerde duracağım. Size egzozun sesini dinleteceğim. Ne diyorduk? Ha tork diyorduk. E torku yüksek bir motor abi. Yani aslında kasası ağır olduğu için iyi değil. Yoksa V motor olmasından kaynaklı. Motor gerçekten gidiyor. Bu hacimdeki, bu kütledeki bir motoru gene de 250 cc klasmanında en üst seviyeye koymak kolay bir şey değil yani. Bak 11.5'ta da kesiciye girer. Abi gidiyor. Gidiyor gidiyor. Ha durma meselesi çok iyi durduğu söyleyemem. Yani mükemmel frenleri var bunun değil. Ama duruyor. Yani durdurmasını bilene duruyor. Benim hatta videolarım bütün dünyada viral olmuştu bir tanesi. Bir paslata böyle öpücük konduruyorum. ABS'nin önemi falan diye paylaşmışlardı. Halbuki biliyorsunuz ki ABS vesaire yok bu motorda. Tamamen fren yapmayı bilmek, doğru balatayı kullanmak, iyi balatayı kullanmak, lastiklerinizin iyi olması. Bunların hepsi frende. Etken ve bu güzel bir şey abi. Ben yurt dışı şeylerde böyle paylaşılmak gerçekten Hoşuma giden bir şey. Gel içime gir amına koyayım. Hani şey olmayan, ABS olmayan motorla ABS'nin önemi vesaire diye böyle paylaşmışlardı. Sese abi işte birazcık şey var. Titreşim sesi var. Titreşim sesi olmasa şurada bir yerde durayım da sesini bir dinleteyim size. Fark ettiğiniz üzere çok heyecanlı. Bu çünkü benim <laughs> Bu benim ya. Bu benim abi. Yani şey değil. Bu benim gözümde öylesine bir motor değil yani. Hani bir tane daha havasım var yani öyle söyleyeyim size. Dur sesini dinleteceğim gideceğim. Dur bekle iki dakika bekleyin. Bu arada ben boşu bulurum. <laughs> abi motor güzel. Bak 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 bak. Abi hey, hey, V motordur. Yalnız bu V motordur abi. Bu arada şeyi de söylemeyi unuttum bak hiçbir 250 cc motorda fren maneti ayarlı gelmez bunda ayarlıdır bunda ayarlıdır abi bu uzaklaştır yakınlaştır bu güzeldir yani onun dışında o kuryeciler ya onun dışında bir oturuş pozisyonu olsun duruşu olsun ya buna diyecek hiçbir şeyim yok çok fazla övdüğümün farkındayım ama beni de anlayın. Şunu demeyin bana da çıkıp. Ulan Esmin Xarı sevmedi şuna böyle. Esmin ne fan boyu varmış arkadaş. Yani tamam bu motor çok çok iyi bir motor değil ama bu motor benim kendimi bulduğum her şeyi sıfırdan A'dan Z'ye bununla öğrendiğim bir motor. Bu yüzden benim gözümde bambaşka. Birazcık o yüzden taraflı yorumlarımı da şey yapın. Ağırlığından dolayı hantaldır. 200 kilo, 180-190 kilo yani bu kiloda dolu ağırlığı tabi bambaşka. Bu kiloda e, bir 250 cc'nin kendini kaldırıp böyle yürümesi bile bence cık, takdire şaya. Grenajları bu arada birazcık kalındır. Grenajların hepsini metal ayaklıklar, braketler tutar. Bu sebeple de motor düştüğü zaman grenajlar kırılmaz. Braketin bağlantı noktalarından granaj kırılır. Yani öyle kırılır. Çünkü granajları çok sağlamdır yani kalındır granajları. Hiçbir zaman malzemeden kaçılmadan yapılmıştır granajları yani. Evet çok esnek değildir, kırılabilir ama yani ben önceki motorda sattığımda biliyorsunuz ki arkadaş pert ettiydi sattığım adam benim motoru. Onda bile granaj kırılmamıştı yani. Granaj kırılmadığı için işte braketler Demir olduğu için granaş kırılmadı ama braketler kırıldıydı falan gibi. Haydi bakalım. Bu motor güzel abi. Ve en güzel yanı da abi oturtuyorsun viraja. Bu motor hiçbir zaman virajda yolundan çıkmıyor biliyor musun? Bu motor yani öyle bir motor ki bu motor yani Cık. rayından çıkartamazsın abi öyle söyleyeyim sana. Bu motor rayından çıkmaz. Güzel yapılmış bir motor. Yolundan çıkmaz, rayından çıkmaz. Ama tabii ee, lastik basınçlarıyla alakalı bir durum var büyük ihtimalle. Yol tutuşunu çok beğenmedim. Normalde çok daha güzel yol tutuşu. Frenleri vesaire de aynı şekilde 10 numaradır normal şartlarda. Bu motor güven verir abi. Bu motor güven verir. Ve bu motorla bu motorla gerçekten her şeyi yapabilirsiniz. Ben <laughs> bu motorla her şeyi yapabilirim. Evet çok fazla bazen. Aa, sese bak amına koyayım. İşte bu. Buraya ışık yapmışlar lan. Çalışmıyor buranın ışığı. Ha. ha İşte bu amına koyayım. Nice! Son tahlilde bu motor aslında alınmaz. <gülüyor> alınır alınır. <gülüyor> bu motor, abi her motor her zaman alınır. Yeter ki ustasını bulun, yeter ki biraz öğrenmeye şeyiniz olsun yani. Çünkü ben bu motor aldığımda, sorun çıkardığında Kore forumlarına bakıyordum yani. Düşünün, Korece bilmiyordum. Hala da bilmiyorum. Ama Kore forumlarına bakıp çeviriden, oradan buradan bir şeyler yapmaya çalışıyordum yani. E o yüzden birazcık araştırırsanız, birazcık şey yaparsanız her şeyi bulabilirsiniz abi internette. İnternet o kadar geniş bir yer ki yani ben şunu da bulamadım demezsiniz yani. Hatta MT-09'da 110 beygir, 120 beygir muhabbeti vardı. 90 beygir, 120 beygir falan. Onu da mesela Fransız forumlarından bakıp öğrenmiştim. E Fransızca biliyor muyum? Hayır ama öğrendim şey gibi böyle hani uzay fiziğinde ne zaman expert oldun diye soruyor, uzman oldun diye soruyor. O da dün gece değil mi? Benim de o var yani dün, dün gece. ne zaman öğrendin? Dün gece öğrendim abi. Bu birazcık şeyle alakalı ya yani sevgiyle alakalı, mizaçla alakalı. Yaptığın işi seversen olur. E tabi bunun yanında makine mühendisi olmamda da birazcık şey var ama o çok önemli bir detay değil. Öyle yani beyler. Sizleri seviyorum. Şurada bir şöyle tekrardan dışını çekeceğim. Ve sizlere veda edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu motor Hyosung GT250R Ömrü hayatımda bindiğim ve sevdiğim böyle ilk aşkınız vardır ya onu unutamazsınız. Bu benim için oh. Yani bu motor gerçekten bambaşka bir şey. Bıraksanız dediğim gibi 20 gün konuşun. Bu arada farın alt tarafı her zaman aşağı düşer biraz. Uzunları hiçbir zaman göstermez. Sarf konusunda sıkıntılıdır yani hani o konuda. Dediğim gibi konuşabileceğim, 100 yıl olsa 100 yıl konuşabileceğim bir motor buyuyorsun. Şu deponun büyüklüğüne, şu şeye yani. Şunun güzelliğine baktığın zaman yani bu, bu başka bir şey be abi. Bu başka bir şey. Öyle yani beyler. Buradan kapatalım. Yavaştan bitirelim bu videoyu da. Umarım beğenmişsinizdir benim ilk aşkımla olan videomu. Hani Kuralkan falan diyorduk değil mi? Kuralkanın... yani. Abi adamlar ben tanıtmışım bana dedim ki paramla bana 650 ar getirin bir tane. Aynı görüntüde aynı şeyde aynı grafikte 650 arlar vardı. Bunun aynısı 650'li. Ya getirin dedim bak MT7 dövelim Yamağı'yı bitirelim. Ya bitirelim değil tabii ki de yamağdan bir rakip olalım. Çünkü MT7 rakip yok amına koyayım. 650'liktir bu arada biraz daha kaliteli. Ee, yok dedi biz getiremeyiz sen küfür ediyorsun dedi. Ne küfür amına koyayım dedim ya. Ben küfür mü ediyorum amına koyayım dedim. İşte küfür ediyormuşum. O yüzden 650 paramla bile olsa getiremiyorlarmış. Dedim konteynerdan bak getiriyorsunuz. O zamanlarda bayağı getiriyorlardı. E bir tane atın abi 650'lik içine de ben hani parası neyse alayım. O zamanlar 30-40 bin lira falan da yani MT7'ler. Hadi dedim 30 olsun yani aynı para olsun. Yok dedi getiremeyiz dedi. iyi dedim. Her neyse sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kötü adam kaçar. Haydi eyvallah. Ve her zamanki gibi unutmayın ki Que